Yani hep şu deniyor ya, en güzel yatırım beş sene önceydi diye.
Evet, evet.
Bunu aslında dememek e, lazım. Tamam, teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bu kadar. İkiden sonra bitti. Hop. <laughs> Bir saniye abi. Beni benden aldın şu an.
Herkese selamlar. Sponsorsuz içeriğin tabii ki yine kendimizin sponsor olduğu aslında bir YouTube videosu e, olacak. Yanımda e, Abdülatif var. Daha önce Letonya Golden Visa programını beraber çekmiştik. Gerçekten çok fazla beğenildi. Abdülatif bu arada sanırım meşhur olmaya başladı. Ee, şimdi e, bugün beraberce bir Yunanistan Golden Visa programını baştan aşağıya anlattığımız bir program çekmeyi planlıyoruz. Şu anda YouTube'da ve diğer web sitelerinde çok fazla aslında bilgi kirliliği var. Bu bilgi kirliliğini e, ortadan kaldırmak adına e, e, Abdülatif Bey aslında bizim Yunanistan tarafında uzman arkadaşımız. Bugün e, biz ona e, birçok soru hazırladık. Kendisi de bu sorulara cevap vererek aslında ki, e, aslında piyasadaki bu kirliliğin de önüne geçmeye çalışmış olacağız. Tekrar hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Başlayalım.
Hadi başlayalım o zaman. Birinci soruyla başlıyorum. Yunanistan Golden Visa programı nedir ve bu program yatırımcılara ne sağlıyor?
Evet. Yatırımcılarımızın Yunanistan Golden Visa programıyla aslında elde ettikleri oturum izni. Dolayısıyla yatırım yoluyla gayrimenkul satın alımı yaptıkları takdirde hem kendileri, aileleri, kendi anne babaları ve eşlerinin anne babaları için Yunanistan'dan oturum izni alabilecekleri bir program. Yunanistan Golden Visa programı.
Peki, yani sen şimdi direkt böyle cevap verince aslında benim ikinci soruma da müdahale etmiş oldun. Bu programa kimler başvurabilir? Belli bir vatandaşlık kısıtlaması var mı?
Yunanistan Golden Visa programında herhangi bir ülke kısıtlaması yok, herhangi bir vatandaşlık kısıtlaması yok. on sekiz yaşını doldurmuş bütün bireyler gayrimenkul alımı yaparak Golden Visa programına başvurabilir.
Peki benim merak ettiğim diğer sorulardan bir tanesi, biliyorsunuz ki kanun değişti. Yani bazı bölgelerde dört yüz bin euro oldu, bazı bölgelerde sekiz yüz bin euro oldu. Hala biz iki yüz elli bin euroya gayrimenkul e, alıp Golden Visa'ya başvurabiliyor muyuz? Yoksa e, sekiz yüz bin eurodan mı faydalanmak zorundayız?
Şöyle ki iki yüz elli bin Euro'dan tarihi binaların ve ticari binaların konuta çevrilmesiyle hala faydalanılabiliyor. Bu ne demek? beş yıl boyunca kullanılmamış ticari binalar veya tarihi eski binalar restorasyon çalışması yapılarak ruhsatta
Burada bir şey soracağım. Restorasyon derken yani sadece işte e, dışını boyayıp e, geçiyor muyuz, yoksa o e, inşaat tekrardan mı yapılıyor? Yani buradaki e, renovasyondan aslında bizim kastımız nedir?
aslında kolonlar Kalmış oluyor. Binanın kolonları kalmış oluyor. Gerekirse güçlendirme çalışmaları yapılıyor. Odaların bölümleriyle ilgili içeride bir şey yapılacaksa tuğlalarına kadar artık sökülmüş oluyor. Tekrardan örülüyor. Dolayısıyla altyapı çalışmaları da elektrik tesisatı olsun, su tesisatı olsun gerekli görüldüğü takdirde tekrardan çekiliyor. Her bir dairenin içi zaten sıfırdan yapılmış oluyor.
Yani şunun için soruyorum. Hani şimdi Yunanistan'da bir deprem bölgesi ya. Hani e, şimdi bizim aldığımız bu kullanılmamış binalar, hani bir dönüşüme uğramış binalarda deprem riski e, olacak mı? Hani aslında insanların da korkusu bu biraz da.
Aslında yatırımcılarımızın korkmalarını gerektirecek herhangi bir şey yok. Çünkü zaten kolonlarda bile gerekirse güçlendirme çalışmaları yapılmış oluyor. Dolayısıyla binalar güncel yönetmeliğe uygun olmuş oluyor.
Yani aslında çok fazlasıyla dert etmeye gerek e, kalmıyor.
Aslında hiç dert etmeye gerek yok. Çünkü dediğim gibi güncel yönetmeliğe uygun olduğu için binalar zaten yeni yapılsa da bu kadar olmuş olacak yani.
Peki şunu merak ediyorum. iki yüz elli bin euroluk seçenekler sadece belirli bölgeler için mi geçerli? Eğer böyleyse bu bölgeler nereler?
Şimdi iki yüz elli bin euro seçenekleri aslında Yunanistan'ın tamamı için geçerli. Buradaki kıstas uzun yıllardır kullanılmamış ticari ve tarihi binaların dönüştürülmesi, ee, tadilat olarak, ruhsat tadilatı olarak konuta çevrilmesi ve restorasyonlarının tamamlanması. Dolayısıyla iki yüz elli bin euroda herhangi bir bölge kıstası veya kısıtlaması yok.
Yani gönül rahatlığıyla aslında dilediği yerden, Atina'dan, Selanik'ten, Halkidiki'den vesaire e, bunu yapabiliyorlar. Doğru mudur?
Evet, doğru.
Diğer bir soru, konut dışında başka yatırım türleriyle de Golden Visa alabilir miyiz? Ee, örneğin e, otel, ticari alan vesaire gibi.
Tabii ki mümkün. Burada önemli olan kıstas tek tapu olması. Ticari de olabilir. Dolayısıyla otel odası olursa sadece kısa dönem kiralama zorunluluğu, daha doğrusu yasağı var. Dolayısıyla otel odası olursa sadece kısa dönem kiralama yasağı var. Bunu da profesyonel bir otel yönetim firmasıyla anlaşarak aşabilirler.
Diğer bir soru, yatırım yaptık. dört sene sonrasında biz burasını satmak istiyoruz. Sattığımız zaman biz buradan Golden Visa'mızı kaybeder miyiz? Çünkü Golden Visa bizlere verildiğinde biliyoruz ki beş yıllık olarak verilmiş oluyor ve her beş yılda bir aslında uzatılmış oluyor. Peki biz bu yatırımımızı sattığımız zaman Golden Visa hakkımızı kaybeder miyiz?
Evet, gayrimenkulümüzü sattığımız zaman Golden Visa hakkımızı da kaybetmiş oluyoruz.
Bunun sebebi de aslında Yunanistan Golden Visa e, adrese dayalı bir e, oturum izni olduğundan mıdır peki yani? Hani adres e, hakkımızı kaybettiğimiz için direkt olarak bizim bir Golden Visa hakkımız gidiyor, doğru mudur?
Evet, evet, aynen böyle oluyor.
Şimdi biraz da gelelim e, getirilere. Yani insanlar yatırım yaptılar, yatırımcılar, müvekkiller. E, fakat buradan biz bir gayrimenkul aldığımızda e, gayrimenkullerin kiraya getirileri ne olacak? Biraz da istiyorum ki para konuşalım.
Şöyle ki Atina gibi büyük şehirleri ele alırsak Kira getirileri yaklaşık yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş bu bantlarda yüzde üç ile yüzde beş arasında diyebiliriz. Buradaki yatırımcılarımızın tabii ki düşünmesi gereken şeyler euro getiri. Yani aslında sabit bir şekilde euro getiriye geçmiş oluyorlar. Bunun haricinde daha böyle tatil bölgelerinde villa yatırımı yapmak isterler ve kiralamayla ilgili de destek alırlarsa bu getiriler yüzde onlara kadar çıkabiliyor. Bunları gördük.
Süper. Peki şunu sormak istiyorum. İşte hani yüzde üç, yüzde dört aslında bizim şu anda Türkiye'deki e, kira getirilerine yani hemen hemen benzer. Yani şu anda da biz de Türkiye'de e, on beş yılda kendisini amorti eden gayrimenkuller bulabiliyoruz. Şimdi benim merak ettiğim şey şu. E, Atina'da örnek vermek gerekirse gayrimenkulün değer artışı hangi oranlarda?
Atina özelinde yıllık yaklaşık yüzde on değer artışı var. Ama bunların hepsini euro değer artışı olarak düşünmek lazım.
Tabii ki.
Kira getirisi için de öyle. Dolayısıyla tamam, Türkiye'ye yüzdesel olarak benzer rakamlar var ama e, Euro'nun alt, arttığı bu konjektürde düşünecek olursak, Türkiye'miz biliyorsunuz serbest ekonomide. Dolayısıyla Euro'nun sürekli arttığı bu düzen olarak düşünecek olursak daha avantajlı olmuş oluyorsunuz.
Yani şunu diyebilir miyiz biz? Mesela örnek veriyorum İstanbul'da, Beylikdüzü'nde üç yüz bin euroya aldığımız bir gayrimenkul yani iki üç sene sonra hala e, üç yüz bin eurolardan yani euro bazında, döviz bazında hala aslında aynı paralara satılmış oluyor. Yani hani tamam T L'de belki bir siz bir para kazanmış oluyorsunuz ama dolar bazında, euro bazında aslında bir para kazanmamış oluyorsunuz. Şimdi siz o zaman şunu söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki iki yüz elli bin euroya almış olduğumuz bir gayrimenkul bir sene sonra ortalamada iki yüz altmış iki yüz yetmiş bin dolarlara, daha doğrusu eurolara aslında gelmiş olacak. Yani biz euro olarak her sene bir değer artışı e, elde etmiş olacağız. Kira da aslında bize, bizler için bonus olmuş olacak. Doğru mudur?
Evet, kesinlikle doğru. Dolayısıyla TÜİK verileri gibi Yunanistan için de bu verileri gözden geçirecek olursak Atina bölgesi özelinde yüzde onları gördüğünü rahatça görebiliriz yani.
Peki ben burasını aldım. Ben burasını kiraya verebiliyor muyum?
Verebilirsiniz. Uzun dönem kiralamada herhangi bir problem yok. Sadece geçen seneki o bir Eylül iki bin yirmi dört tarihindeki kanun değişikliğinden sonra kısa dönem kiralamalar yasaklandı Golden Vize kapsamında.
Yani kısa dönemden kastımız bizim Airbnb mi?
Dolayısıyla evet, Airbnb kiralamaları olmuş oluyor. Kısa dönem kiralamaları için profesyonel bir e, otel yönetim firması gibi firmalardan destek almak lazım. Arada onlarla bir sözleşme yaparsanız bunun tabii ki bir kıstası yok, bir problemi yok. Onlar hala Golden Visa'dan faydalanabilirler. Ama bireysel olarak kendiniz kısa dönem kiralama yapamazsınız.
Yani diyorsunuz ki mutlaka bir otel yönetim şirketiyle e, anlaşmak lazım. Sizin bireysel bir dairenizde olsa.
E, o dairenizi e, onlara vermek gerekiyor ki siz buradan kısa dönem kiralama yapabilirsiniz.
Kısa dönem kiralama özelinde kesinlikle böyle.
Peki şimdi bizim Türkler büyük ihtimalle soracaklardır bu soruyu. E, ben aldım, kendimde kısa dönem kiraya verdim fakat gün sonunda yakalandım. Burada ne olacak?
Golden Visa haklarını bir kere ilk başta direkt kaybediyorlar. Dolayısıyla ülkede eğer hala Yunanistan'dalarsa Yunanistan'dan deport ediliyorlar. Ve sonraki Schengen'le ilgili yapacakları başvurularda da bu hep karşılarına çıkacak bundan sonra. Dolayısıyla baştan daha hani kısa dönem kiralamayı yapmadan gireceğiz diye bilerek girmeleri daha faydalı olacaktır.
O zaman buradan bir şekilde uyarmak lazım. Aman dikkat edelim.
Evet, yani yakalanmazsanız tabii ki bir problem yok. Öyle düşünelim. Ama basit bir şikayette yakalandığınız takdirde sonrası için çok büyük problemler karşınıza çıkacak.
Şimdi biraz da aslında aile üyelerinin de e, olduğu şartları konuşmak istiyorum. Golden Visa e, alan kişinin e, ailesi de bütün bu hakların hepsinden yararlanabiliyor mu? Biz buraya kimleri dahil edebiliyoruz? Ve bize bu Golden Visa aslında ne gibi e, avantajlar sunacak? Yani burada demek istediğim şu, eğitim ve sağlık hizmetlerinden burada faydalanabiliyor muyuz?
Evet. Şimdi Yunanistan'da yirmi bir yaş altı çocuklar Golden Visa kapsamında oturum iznine başvurabiliyor. Ee, yirmi dört yaşına kadar da eğer bu yirmi bir yaş altındaki çocuklar eğer üniversite okuyorlarsa örneğin, dolayısıyla aslında hala ailelerine bağımlı yaşıyorlarsa, kendi kendileri finansal olarak bir özgürlüğe kavuşmadılarsa yirmi dört yaşına kadar da uzatılabiliyor Golden vizeleri. Bunun yanında başvurucu, çocukları, eşi, başvuranın anne babası ve eşinin anne babası da Golden Visa hakkından faydalanabiliyor. Ee, yan haklar neler olabiliyor diye sormuştunuz. Dolayısıyla eğitim ve sağlık hizmetlerinden de Yunanistan'da oturum izni olduğu için faydalanabiliyorlar. Ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyorlar.
Peki şu, şu var mı mesela? İşte hani biz e, işsizlik maaşı, bizim orada işimiz yok, ondan sonra devlet bize e, bakar mı gibi bir şeye böyle giriyor muyuz? Yani sizlere sosyal yardımda bulunuyor mu devlet yoksa bulunmuyor mu?
Yok. Bulunmuyor. Aslında sizin orada bir çalışma izniniz yok zaten. Oturma izniniz var. Dolayısıyla oturumla ilgili kolaylığını sağlamış oluyor. Hani o sizin bahsettiğiniz yan haklar belli bir süre çalışma izni altında çalışmış, ondan sonrasında çalışmamış kişiler için söz konusu olabilir. Golden Visa kapsamında söz konusu değil.
Şimdi biraz da aslında başvuru süreci ve belgeler hakkında e, konuşmak istiyorum. Bu başvuru süreci nasıl e, işliyor ve kaç adımda tamamlıyoruz?
Şöyle ki Golden Vize programına dahil olmak isteyen yatırımcılarımızı eğer görmek istiyorlarsa, ki çoğu yatırımcımız görmek istiyor, Yunanistan'a davet ediyoruz.
Gayrimenkul seçimi ile ilgili gerekli e, araştırmalarını yapıyorlar. E, bir gayrimenkulü beğendiklerini varsayalım. Sonrası için sözleşmelerini yapıyorlar, ödemelerini tamamlıyorlar. Sonra eğer ister Türkiye'de, eğer o ara Türkiye'delerse veya Yunanistan'da notere gidip e, bizim yönlendireceğimiz, bu konuda da yardımcı olabiliyoruz bu arada. Bizim yönlendireceğimiz avukatla çalışmak zorunda değiller ama hani e, A'dan Z'ye hizmet vermeye gayret ediyoruz ki insanlar için daha kolaylık sağlayabilelim. Yönlendireceğimiz avukatlar vasıtasıyla veya kendi avukatları vasıtasıyla e, noterde bir sözleşme yapılıyor. Dolayısıyla bu sözleşmenin sonucunda artık Golden Vize başvuruları öncesi gerekli evrak toparlaması başlamış oluyor avukatlarımız tarafından.
Hı hı.
Bu evraklar da basit evraklar aslında. İşte sabıka kaydı, pasaportun kopyası, evli ve aileyle birlikte başvuracak olanlar için evlilik cüzdanı, doğum belgeleri. Bunlar gibi genel belgeler.
Peki burada banka hesap dökümü önemli mi?
Tabii ki aslında bu yapacağı yatırımın kaynağının ne olduğunu bankaya gösterebiliyor olması lazım. Ee, paranın kaynağını daha doğrusu bunu gösteriyor olması lazım.
Peki biz Yunanistan'a gitmeden bu başvuruların hepsini e, Türkiye'deyken yapabiliyor muyuz?
Türkiye'den de halledilebiliyor belli başlı bazı işlemler. Türkiye'deki noter aracılığıyla vekaletname verirseniz sonra onlar apostillendikten sonra Yunanistan'a iletilebiliyor. Dolayısıyla avukatlar sizin adınıza sonraki süreci takip ediyor. Ama en sonunda Golden Vize hak kazandığınız takdirde bütün Golden Vize hakkı kazanmış olan e, kişilerin tamamının, yani aile bireylerinin tamamının e, Yunanistan'a gidiyor olması lazım. Yunanistan'da e, parmak izlerini veriyor olmaları lazım. Biyometrik tamamladıktan sonra Golden Vize kartları kendilerine teslim ediliyor.
Peki şunu sormak istiyorum. Bu süreç toplamda ne kadar sürmüş olacak?
Yani aslında bu iş yoğunluğuna bağlı olarak değişiyor devlet dairelerinin Yunanistan'da. Bizim son yaptığımız başvurular için konuşacak olursak yaklaşık dokuz ayı ortalama olarak buldu diyebiliriz. Daha kısa süre sürdüğü de oldu. dokuz ayın üstüne pek çıkmadı. Ama hani yeni başvuracak yatırımcılarımızın dokuz aylık bir süreyi gözden çıkarmaları lazım.
Peki ben gayrimenkul aldım. E, dokuz ay boyunca benim e, oturum kartımın çıkmasını bekleyecek miyim? Diyelim ki Schengen vizem de yok. Ben e, bu durumda ne yapacağım?
Şimdi e, ilk baştaki o başvuru sürecinde avukatlarımız başvurunu tamamladıktan sonra e, Golden Vizeniz onaylandığında size aslında bir belge veriliyor Yunanistan hükümeti tarafından. Bu belgeyle birlikte siz sadece e, Yunanistan'a giriş yapabiliyorsunuz ama Türkiye'den giriş yapabiliyorsunuz. Yani Türk yatırımcılar için konuşuyorum. Hangi ülke vatandaşıysa başvuran sadece o ülkeden, kendi ülkesinden yani Yunanistan'a giriş yapabiliyor. Ve Schengen vizesi varmış gibi de seyahat edemiyor aslında. Dolayısıyla siz sadece Yunanistan'ı ziyaret edebiliyorsunuz. Hani Yunanistan'a gidip gelme açısından probleminiz kalmamış oluyor. Ama oturum izni kartlarını Schengen bölgesi seyahatleri için beklemeleri gerekiyor.
Bu da diyorsunuz ki e, dokuz ay gibi bir süreç olmuş e, olacak.
Yaklaşık, yaklaşık dokuz, evet.
Peki diyelim ki biz e, Golden Visa'mızı dokuz ay sonra e, aldık. Yunanistan'da yaşamak zorunda mıyız?
Hayır, böyle bir zorunluluğunuz yok tabii ki. Siz aslında e, yatırım yapmış olduğunuz için Yunanistan hükümetinin vermiş olduğu ayrıcalıktan faydalanıyorsunuz. Yaptığınız yatırım karşılığında Yunanistan hükümeti size oturum izni vermiş oluyor. İster oturursunuz, ister oturmazsınız. O sizin bileceğiniz.
Yani bu Golden Visa dediğimiz aslında bize bir kimlik veriyorlar. Doğru mu?
Tabii tabii bizim Türkiye'de Türk vatandaşı e, kimliğimiz olduğu gibi bir oturum iznine sahip olursak herhangi bir ülkeden aynı o kimlikler gibi o ülkeye ait oturum izni kartlarımız olmuş oluyor. Bu o ülkede oturumumuzun, yani oturum iznimizin olmuş olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla polis durdurduğunda sizin pasaportlarınızı göstermenize gerek yok. Oturum izni kartlarınızı gösterebiliyorsunuz. Oranın vatandaşı gibi değil ama oturum izninizin sahip olduğu için dolayısıyla kalabileceğinizi aslında göstermiş oluyorsunuz.
Peki ben e, bu e, oturum kartıyla beraber Yunanistan'da ne kadar kalabiliyorum? Diğer e, Avrupa Birliği ülkelerinde ne kadar e, kalabiliyorum?
Şöyle, e, Yunanistan'dan oturum izni olduğu için dilerseniz gayrimenkul yatırımınızı tuttuğunuz süre boyunca hayatınızın sonuna kadar Yunanistan'da oturabilirsiniz. Bir problem yok. Avrupa Birliği'nin diğer ülkelerinde, yani Schengen ülkeleri için her yüz seksen günün maksimum doksan gününü tek seferde veya parçalı olarak geçirebilirsiniz.
Yani bu şu demek oluyor. Ben e, yüz seksen günde doksan gün kalıp e, bulunduğum ülkeyi, örnek veriyorum İtalya'yı terk etmem gerekiyor. doksan günlük bir ara veriyorum. Tekrardan e, İtalya'ya gidebiliyorum. Doğru mu?
E, Yunanistan dışındaki bir ülke ise evet doğru.
Evet, evet. Yunanistan dışındaki bir ülke için konuşuyorum.
Doğru.
Peki ben Yunanistan'da vatandaşlık e, alabilir miyim?
Mümkün tabii ki böyle bir yol. Ama biraz çetrefilli bir yol. Genelde bizim gayrimenkul yoluyla oturum almış yatırımcılarımızın pek takip etmedikleri bir yol. Çünkü her senenin en az yarısını Yunanistan'da gerçekten yaşıyor olmanız lazım. Yani Yunanistan'a gerçekten göç etmek isteyen e, yatırımcılarımız olursa bu yolu takip edebilirler. E, şöyle ki dediğim gibi her sene en az yarısını orada geçirmeleri lazım. Bittikten sonra
Toplam kaç sene?
toplam on senelik periyotta bu kontrol ediliyor. Sonrasında da e, Yunanistan'da kaldıklarını belgeleyebildikten sonra yatırımcılarımız bir genel kültür sınavına ve dil sınavına tabi tutuluyorlar. Bunları da verdikten sonra Yunan vatandaşlarının kapıları açılmış oluyor.
O zaman aslında bakıldığında teoride mümkün fakat e, pratikte zor diyoruz. Çünkü e, yatırımcılarımızın birçoğu gidip de Yunanistan'da yaşayacak potansiyele sahip e, insanlar değil. Çünkü herkesin burada aslında bir işi gücü olduğundan dolayı bir de e, Yunanca dili ve genel kültür sınavı da herhalde bizi birazcık zorlayacaktır. Bu yüzden de teoride mümkün fakat pratikte gerçekten zor diyebiliriz.
Yani şöyle, evet, sizin bahsettiğiniz gibi aslında pratikte çok zor. Gerçekten Yunanistan'a göçme ihtimali olan yatırımcılarımız alabilir. Ama onun haricinde burada dediğiniz gibi kurulu düzeni olan, E, yatırımcılarımız için bence bunu bir seçenek olarak görmemeleri lazım. Yarın bir gün şartlar değişir, Yunanistan'a yerleşiriz. Bu durumda bizi ne bekliyor diye düşünürlerse böyle bir yol önlerine açık.
Yunanistan'da elde ettiğim e, gelirin vergisini sadece Yunanistan'da mı ödüyorum yoksa Türkiye ile Yunanistan arasında bir çifte vergilendirme anlaşması bulunuyor mu?
Tabii Türkiye ile Yunanistan arasında çifte vergilendirme anlaşması var. Yunanistan'da elde etmiş olduğunuz gelir Yunanistan hükümetine ödeyeceğiniz vergi bağlıyor sadece. Orada vergi ödedikten sonra Türkiye'de bir daha vergi ödemiyorsunuz.
Peki herkesin çok merak ettiği diğer bir konu, e, banka hesabı e, açmak kolay mı? Ve e, oradan elde ettiğimiz gelir, örnek veriyorum on iki bin euromuzu Türkiye'ye transfer e, etmemiz bizim kolay olacak mıdır?
Banka hesabı açmak kolay. Zaten bir kira geliri elde edeceksiniz. Sonrasında Türkiye'ye transfer etmek isterseniz sadece süreci beklemeniz lazım. Dokümantasyonla ilgili çok büyük problemler yaşamıyorsunuz. Şimdi bunu aşmak için yatırımcılarımız genelde şöyle bir yöntem izliyor. Oradan sahip oldukları bankadan bir kredi kartı çıkarıyorlar. Şimdi aslında bu süreçle uğraşmak istemeyen yatırımcılarımız şöyle bir yol izliyor. Banka hesapları hangi bankadaysa bir kredi kartı çıkarıyorlar. Türkiye'de yaptıkları bir takım harcamaları veya yurt dışında yaptıkları bir takım harcamalarında Türkiye'de yaptıkları bir kısım harcamaları veya yurt dışında yaptıkları bir kısım harcamaları bu kredi kartını kullanarak yapıyorlar. Dolayısıyla parayı taşımalarına gerek kalmıyor. Ama dediğim gibi taşımak isteyen yatırımcılarımız için belli bir süreç takip etmeleri gerekiyor. Ya belli bir süre beklemeleri lazım. Ne olursa olsun uluslararası banka transferi bu. Ee, ve çift taraflı komisyon ödemeleri gerekiyor. Tabii ki biliyorsunuz bankalar aracılığıyla para taşındığında bunun haricinde bir problem yok.
Artık e, hemen hemen aslında sorulabilecek birçok soruyu sormuş olduk. Hafiften biraz daha böyle toparlamaya doğru gidelim. iki bin yirmi dört yılında e, Yunanistan Golden Visa programında ne gibi önemli değişiklikler e, oldu? Aslında kısaca tekrardan bir özetlemek e, istiyorum.
Tabii iki bin yirmi dört yılı Eylül ayının başında aslında bu değişiklikler oldu. Ee, bu tarihten sonra yalnızca ticari binaların veya kullanılmayan tarihi binaların. Bu değişikliğin tam olduğu tarih bir Eylül iki bin yirmi dört. Bu tarihten sonra iki yüz elli bin euro ödeyerek gayrimenkul yatırımı yaparak Golden Visa programına dahil olmak isteyen yatırımcılar yalnızca tarihi binaların ve beş yıldır kullanılmayan ticari binaların renovasyonu sonrası konuta çevrilmiş olan hallerine yatırım yaparak Golden Visa'ya dahil olabiliyorlar. Bunun haricinde eee, kırsal bölgelerinde, Yunanistan'ın kırsal bölgelerinde dört yüz bin euroluk ve minimum yüz yirmi metrekare net ölçüye sahip olan konutlara da yatırım yaparak yine, eee, Golden Visa'ya, e, başvurabiliyor yatırımcılarımız.
Bunun haricinde Attika bölgesinde, yani Pire dahil, Selanik, Santorini, Mykonos ve nüfusu üç bin yüzden fazla olan adalara mülk yatırımı yapacak yatırımcılarımız da sekiz yüz bin euro ödeyerek gayrimenkul yoluyla oturuma başvurabiliyor. Buradaki kıstas ne yüz yirmi metrekarenin üzerinde olması lazım net olarak gayrimenkulün. Bütün seçeneklerde de kısa dönem kiralama yine yasak.
Yasaklandı. Peki iki yüz elli bin euroluk bölgelerde, yani daha doğrusu iki yüz elli bin euroluk bir yatırımla biz hala gerçekten güzel projeler, güzel gayrimenkuller, yatırıma değer gayrimenkuller bulabiliyor muyuz?
Tabii ki bulabiliyorsunuz. Bunu hatta bence şöyle değerlendirmek lazım. Şimdi Yunanistan hükümeti kullanmadığı, beş yıldır hiç kullanılmamış olan ticarileri ve tarihi binaları renovasyon çalışmalarını yaptıktan sonra iki yüz elli bin Euro'dan hala Golden Visa kapsamına dahil etti. Fakat bunlar böyle bir, e, çok fazla sayıda olan binalar değil. Dolayısıyla bunların da yarın bir gün tükeneceğini düşünmek lazım. Dolayısıyla yatırımcılarımız hani iki yüz elli bin euro diye bir şey bulunur mu bulunmaz mı sorularını soruyorlar ama burada önemli olan yatırım yapacakları gayrimenkullerin konumları. Konumları ne kadar iyiyse, ne kadar merkeziyse, öyle izah edeyim. Ne kadar kiralamayla ilgili talep görecekse, kiralayacaklarsa veya kendileri kullanmayı planlıyorlarsa, e, dolayısıyla seyahat edecekleri yerlere yakınlıkları vesaire varsa bu gayrimenkulleri gönül rahatlığıyla yapabilirler. Dediğim gibi yarın bir gün bu tarz binalar da tükenecek. Dolayısıyla iki yüz elli bin Euro'dan belki başvuru imkanı olmamış olacak. Dolayısıyla bütün yatırımcıların sekiz yüz bin euro ödeyerek, Atina bölgesi için konuşuyorum, yatırım yapıp Golden Visa'ya başvurabilecekleri bir dönemde belki yakında, belki uzakta gelecek. Dolayısıyla bu fırsatı kaçırmamak lazım. iki yüz elli bin euroya daha önceden daha farklı, daha büyük daireler alınabiliyorken bugünkü konjonktürde şartlarımız bu. Ama yarın yatırımcılarımız bu şartlarda gayrimenkulleri de bulamayabilirler yani.
Peki şunu sormak istiyorum. Hep biz e, Türklerde şu vardır ya, abi bitmiş olsun hazır dokunayım ben e, onu alayım. Şimdi biz bu iki yüz elli bin euroluk yatırım e, olan projelerde, yani iki yüz elli bin eurodan faydalandığımız projelerde hazır proje var mı bizim elimizde?
Evet.
Yani hazıra yatırım yapabilir miyiz biz mesela şu anda?
Yani kanun değişikliği çok yeni olduğu için ve bu tarihten sonra, yani Eylül iki bin yirmi dörtten sonra yapılan başvurularda ruhsatlar yeni yeni projelerde alınabildiği için bu tarz projeler yok. Ee, tek tük seçenekler var. Bunlar da nasıl oluyor? Daha önceden iki yüz elli bin euro ile birileri başvurmuş. Binalar satılmış. İnşaatlarının son teslim zamanı yana-, yaklaşmış. Fakat bir yatırımcı parasını ödeyemediği için, örnek veriyorum, iptal etmek istiyor. Bunun gibi böyle tek tük seçenekler çıkabilir. Ama bunun haricinde daha ruhsat, ruhsatlandırma süreçleri çok yeni olduğu için bunların inşaatlarının yapılması da yaklaşık bir yıl kadar daha sürecektir. Öyle düşünün ruhsatı çıkmış bir projenin. Dolayısıyla öyle hazır bulmak, hani Çok böyle tek tük, çok böyle istisnai durumlar haricinde pek mümkün değil.
Peki Yunanistan'da inşaat halinde olan bir projeye güvenmeli miyiz? Yani Türkiye'ye benzer mi? Yani hani burada hani hep böyle oluyor ya, e, yatırım yapıyoruz ama e, teslim olmuyor.
Evet.
İşte aradan beş sene geçiyor teslim olmuyor. Paramızı alıyorlar, kaçıyorlar, gidiyorlar. Hani böyle bir hep bir korku var. E, Yunanistan'da da e, aynı korkuları yaşamalı mıyız ve e, yaşamayacaksak da ne sebepten dolayı biz bu e, korkularımızı bertaraf edebiliriz?
Aslında ben de benzer şekilde Türkiye'den örnek verecektim Yusuf Bey. Şimdi Türkiye'de nasıl ki bazı gayrimenkul geliştiricilerinin güvenleri yatırımcılar nezdinde biraz daha yüksek oluyor. Dolayısıyla inşaat halinde onlarla yatırım yaparken pek düşünmüyorlar. Yunanistan'da da benzer şekilde aslında işlemiş oluyor. Dolayısıyla daha önceden bitirmiş, yani yapılacak yatırımı yapacakları gayrimenkul yüklenicisi daha önceden kaç tane inşaat tamamlamış? Dolayısıyla ne büyüklükte inşaatlar yapıyor? Bunlar sorgulanırsa daha sağlıklı sonuçlar elde, elde edilebileceğini düşünüyorum. Bahsettiğiniz şekildeki bir risk tabii ki var. Ama hani Türkiye'deki edinmiş olduğumuz tecrübeleri oraya götürerek bu riskleri bertaraf edebiliriz.
Diğer bir soru ise bu süreçte danışmanlık e, almamızın e, avantajı nedir? Biz bu işi kendi başımıza da yapabilir miydik? Yani biz aslında burada notteglobal olarak aslında biz neler sunuyoruz?
Şöyle ki biz gayrimenkul seçiminden eee, başlayarak Yunanistan'a giden ziyaretçilerimizin karşılanması, orada gayrimenkul opsiyonlarımızın sunulması, sonrasında geri dönecekleri zaman tekrardan uğurlanmaları, karar verdikleri takdirde banka hesaplarının açılması, avukatla ilgili görüşmelerin yapılması, vekaletlerin verilmesi ve sonrasındaki o prosedürün, evrağın takibi aslında en başından Golden Visa kartlarını alana kadarki bütün süreçlerde yanında olmuş oluyoruz yatırımcılarımızın.
Peki sonrasında kiralama, yani aldıkları daireyi gayrimenkulü kiralamasında.
Kullanmak istemezler de kiralamak isterlerse profesyonel ekibimizden destek alabilirler. Tabii ki biz yine yanlarındayız. Kiralama konusunda beş yıl sonra satmak isterlerse tekrardan satış konusunda da destek oluyoruz. Dolayısıyla hani bu yola girerken biz notteglobal ile çalışırsak çıkana kadar notteglobal bizim yanımızda durur mu diye düşünürlerse yatırımcılarımız, evet, yanlarındayız.
Peki artık son olarak e, Golden Visa, Yunanistan Golden Visa yatırım yapmak isteyen birisine iki bin yirmi beşte tavsiyen ne olurdu?
Yunanistan özelinde e, bu yorum yapmak şöyle mümkün. iki yüz elli bin euro gayrimenkul yatırımı ile Golden Visa'ya başvurmak isteyen müşterilerimizin bence Bir an önce kararlarını veriyor olmaları lazım. Süreçler uzadıktan sonra biraz önce bahsettiğim aslında sebepten dolayı bu şekilde eski kullanılmamış ticari binalar da bir gün tükenecek. Sonrasında iki yüz elli bin euroya da bulunamayacak. Sonrasında bu tarz yatırımcılarımız bu sefer farklı ülkeler, farklı alternatifler, e, sormaya başlıyorlar. Ve genelde hep şunları duyuyoruz. Zamanında işte şu arkadaşımız bu bölgeden aldı, bu fiyata aldı. Şimdi böyle şeyler bulamıyoruz. Hani bunları bugün konuşuyoruz, yarın bunları da bulamayacağız.
Yani hep şu deniyor ya, en güzel yatırım beş sene önceydi diye. Yani bunu aslında dememek e, lazım.
Evet, evet. Gayrimenkul özelinde özellikle kesinlikle böyle. Hani, e, yatırımcılarımız kendi yaşadıkları bölgelere de bakacak olurlarsa zaten aynı şeyleri söyleyeceklerdir yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bendeki soruların e, hepsi aslında bu kadar. Senin bunların haricinde e, eklemek istediğin, yatırımcılara e, vermek istediğin bilgi varsa son olarak e, bununla beraber kapanışı yapabiliriz.
Biz aslında Yunanistan Golden Vize programı ile ilgili karşılaştığımız, almış olduğumuz en sık soruların cevaplarını derlemeye çalıştık. Dolayısıyla daha farklı sorular da olabilir. Kişiden kişiye değişen daha özel sorular da olabilir. YouTube üzerinden veya Instagram üzerinden bizimle irtibata geçerek bu soruları da sorabilirsiniz.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. E, WhatsApp numarasını tekrardan şimdi Bedevi şuraya bir yere e, koymuş olacak. E, oradan hızlıca bizlere ulaşabilirsiniz. Yeni yatırımınızda görüşmek üzere.